Evet arkadaşlar, başlıktan görmüş olduğunuz üzere bugün sizlere normal sıradan ürünlerden bahsetmeyeceğiz. Bugün size ilginç ürünleri göstermeye çalışacağız. Şu anda tabii ki yine Costco'ya geldik.
Nereye geldik?
Evimize yakın, ekonomik, duygusal anlamda. Ee, arkadaşlar arkamda gördüğünüz ürün normal marketlerde bulunmayan bir ürün. Havai fişek ürünü. İçinde on beş tane var ve fiyatı da elli sekiz pound arkadaşlar. Sanırım hepsi ard arda patlar şekilde. Şöyle kutusunu da açalım.
Evet.
İçi boş arkadaşlar.
Kuşbaşı kutunun içinde olan ürünler de hepsi bunlar.
Aynen öyle. Yani çeşit çeşit ürünler var hocam içinde.
Evet. Bu yandakiler ne? Onlar da havai fişek sanırsam.
Hocam bunlar da onun başka bir türü. Bunun içinde yirmi tane var diyor arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz resimlerde biri daha böyle cafcaflı patlıyor. Diğeri böyle daha hafif sönük gibi. Yine kötü değil ama hafif sönüyor. Bunun içinde yirmi tane var. Bu da yirmi üç pound arkadaşlar.
Evet. Buna da yakın bir çekim yapalım.
Olay bu.
Onlar da şöyle. Bum.
Evet arkadaşlar, burada da masaj aleti var. Ben bu masaj aletinin bir değişiğini kullanıyorum. Ama bunun özelliği şu şekilde. Ee, ucunda böyle bir aparat var. Hem sıcak yapıyor hem soğuk yapıyor. Sıcakken kırk altı dereceye kadar çıkıyor. Soğuk halde üç nokta üçe kadar düşüyor. Yani fiyatı da yetmiş şeyle beraber seksen üçe çıkıyor.
Fiyatı nedir?
Ee, bu K D V'siyle.
Aynen öyle.
altı tane, e, ayarı var. dört tane de içinde aparat var farklı farklı. Benim evde kullandığımda dört beş tane var onda da. Böyle iki uçlu oluyor, tek uçlu oluyor. Tek farkı benimkinde sıcak soğuk yapmıyor, o kadar. Ben memnunum. Yani elin yorulmasını istemiyorsan böyle kullanabilirsin.
Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz mum ama bildiğiniz mum değil. Abi iki kilo mum mu olur? Şu iki kilo, şu iki kilo. Bak kafama bakın. iki kilo yüz yirmi kilo adamın kafasına.
Gerçekten kafan kadar.
iki kiloluk mum arkadaşlar. Çok enteresan, ilk defa gördüm. dört tane yanma yeri var. Bu okyanus dalgalı. Bu da vanilyalı ve tuzlu. Vergili.
Hocam okyanus dalgası bir tat mıdır?
Okyanus dalgası, bunu yaktığın zaman rüzgar çıkıyor. Yani dalgalı, hafiften esintili.
Oy. Güzel.
Ee, iki kilo mum tanesi vergiyle beraber otuz pound. İlgimi çekti yani. iki, iki kiloluk un mu olur baba?
Hocam ben muma bu kadar para verecek biri değilim. Sen?
Yok ya, ben bu viski alırım bu paraya, baksana.
Çok mantıklı hocam. O da zaten o dalga hevesini verir değil mi? Rüzgarı.
Oo, dalga dalga dalgalanıyor.
<laughs> Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ürün daha önceden Costco'ya geldiğimde görmediğim bir ürün. İncelemek istedim, merak ettim. Ee, içinde tam yirmi dört tane farklı viski çeşidi var arkadaşlar. Tüm dünyadan toplanmış. Dünyanın farklı yerlerinden. Fiyatı da yüz on beş yüz otuz yedi pound'a denk geliyor vergili hali. Şimdi yirmi dört tane farklı viskiyi bir kutuda bulundurmak gerçekten çok hesaplı. Çünkü yirmi dört tane farklı viskinin tadına bakmak istesen, e, minimum derecelerde almak istesen hemen hemen beş yüz pound'a falan denk gelir. Şurada güzel bir haritası var arkadaşlar. Bunu size göstermek istiyorum. Amerika kıtasından var üç dört tane. Afrika kıtasından yok. Avrupa'dan var ve Doğu'dan var arkadaşlar. Hatta Avustralya'dan iki tane, hatta Avustralya'nın uzağından da var bir tane. Gerçekten o yörelere ait viskileri içmek bence keyifli olacaktır. Bu fiyatta çok uygun geldi bana. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğümüz olan içki Belvedere. Belvedere kendisi vodka oluyor.
altı litrelik viski, kırk derece alkol var. altı, altı litrelik viski. Arkadaşlar bu viski, şey pardon vodka çok popüler. Bayağı popüler. Bütün rapçiler şarkılarında Belvedere Belvedere diye zikrediyor ve bu altı litreli hocam. Şuna bakar mısın yani?
Hocam ambalajı bile gerçekten.
Hocam bu S dört yüz füzesi var ya bizim hani.
Evet.
Bu S dört yüz hocam, bu S üç yüz. Hani bunun bir, bir üstü S dört yüz yani bu bayağı bayağı yani şey.
Yani yerine kullanılır. Bir öneride bulunabilir miyim hocam? Bu bittikten sonra <laughs> tamam, tamam.
Hocam onu söyleme hey, hey. Hocam sarı dolar yeriz, sarı dolar yeriz, ceza yeriz, ceza yeriz.
Söylemiyorum.
Aha. Ama isteyenler kullanabilir.
Evet. Arkadaşlar bu gördüğünüz meyve Tayland'da yetişiyor. Kendisinin şöyle bir özelliği var. Bu meyve acayip pis kokuyor arkadaşlar. O yüzden biz evimize bile almak istemiyoruz. Tadını henüz bilmiyorum. Bir gün bu ön yargımı kırarsam belki de tadına bakacağım. Ama burada mevcut arkadaşlar. Fiyatı da vergisiz. Vergi yok bu üründe. otuz sekiz pound'a alabiliyorsunuz. Bunun kilosu ne kadar arkadaşlar? Bunun kilosu iki kilo var arkadaşlar.
Biraz sanki e, karpuzu mu andırıyor yani, değişik bir şey.
Valla yakından gösterdiysen karpuzu andırıyor ama daha bir girdili çıkıntılı bunun kabuğu.
Evet.
İçinde de şöyle bir kısmı var. Sanırım bu kısım yeniyor.
Evet.
Ee, tatlı olabileceğini düşünüyorum. Fakat e, tadına daha bakmadım. Yani bir şey söylersem yalan söylerim çekimde.
Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğumuz evcil hayvanlarınız için bak yukarıki aşama, onun bir tık altı, onun da bir tık altı. Bodrum kat, zemin kat, yani güzel yani. Burada geldi mesela takıldı uyudu. Sonra buraya çıktı.
Hocam tersten dubleks diyebilir miyiz buna?
Tersten bir mesela burada takıldı buraya çıktı. Baba vodkayı çekti buraya geldi. Üzerine bir şeyler de açtı buraya çıktı falan filan. Hayvanınız yüksekten, yüksekten korkuyor değil mi? Yükseklik korkusu var. Yer içinde var.
Oh be.
Koy yere burada şey yap mesela. Hav hav miyav miyav mesela.
Hocam bunların fiyatlarını söyleyebilir misiniz?
Hocam fiyatlarını söyleyebilirim. Hocam bu on yetmiş altı vergiyle beraber. <laughs> Bu da en üst kata çıkan parçayla beraber yetmiş iki pound. E sadece bunu alacağım diyorsun on iki pound mesela.
Hocam sizce Türkiye fiyatlarına göre uygun mu?
Kur'an çarpsın bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok ama güzel yani.
Yalan yalan söyleyecek olsanız.
Uygun, bayağı uygun burası ya.
Evet.
Bayağı uygun. Güzel yani, insan buna kafasını çıkartır, buraya çıkar, bilmem ne yapar. Yemeğini buraya koyar, viskisini buraya koyar. Yani güzel yani.
Bence de güzel hocam.
Yükseklik korkusu varsa dediğim gibi.
Evet.
Direkt otur buraya bu.
Aynen öyle.
E daha da beğenmiyorsa baksın dalgasına baba.
Bak şurada zaten fotoğraf var, oturmuş. Evet arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz ürün ahtapot. Genelde ben Türkiye'de marketlerde ahtapot satıldığını hiç görmedim. Hani çoğu restoranda da yok. Özel restoranlarda var sadece.
Tarkan'ın filminde vardı ahtapot.
Tarkan'ın filminde vardı arkadaşlar. Tarkan'ı almaya gelip alıyor muydu?
Aha. Yemeğe çalışıyordu.
Almadan mı gidiyordu? Aynen. Değişik bir sahneydi arkadaşlar. İzlemeyenlere tavsiye ediyorum şiddetle. Ee, onun dışında arkadaşlar bu elimde tuttuğum ahtapot fiyatı on yedi buçuk, beş yüz gram. Ama daha önce yemedim. Ama daha önce yemiş arkadaşım var yanımda.
Heh.
Ömer. Ömer Bey e, bu ahtapotun tadı hakkında arkadaşlar ne söylemek istersin?
Evet. Evet. Arkadaşlar öncelikle bunun fiyatı on yedi elli. Normalde V A T yani vergi alıyorlar. Vergi almamış hali on yedi elli. Arkadaşlar tadı Nasıl diyeyim yani, lastik yemedik ama hani lastik vari böyle kötü. Zor ısırılan, hani ısırıldığı zaman böyle plastik tadı veren bir şey.
Güzel mi hocam?
Ya güzel mi? Ya yenmez ya. İsminden dolayı yenir. Hani fiyatı yüksek ya.
Bir şey kaybederler mi?
Hiçbir şey kaybetmezler.
Vallahi.
Hani onun yerine gidip orada bir lastikçiden lastik çalıp onu biraz ısıtıp kızartıp biraz yiyebilir. Hani üzerine <laughs> limon falan sıkıp.
Bol baharat.
O yüzden çok bir ekstrası yok. İsmi ahtapot olduğu için, tipi böyle bir tık değişik olduğu için böyle ufak ufak gözenekleri var.
Evet, şöyle göstereyim yakından.
O yüzden tercih ediyorlar işte pahalı, zenginler falan filan. Yok çok yani tercih edilecek bir şey değil bence.
Ben de şöyle bir şey biliyorum. Bunu Asya'da canlı yiyorlar ve canlı yerken ölenler var. Ahtapotu canlı.
Ahtapot mu ölüyor, insan mı?
Ya, İnsan ölüyor canım.
Abo.
Canlı yiyorlar.
Çünkü tam öldüremediği için içinde gidiyor ve
Tabii tabii
Ahtapot onu
içinde
içeride hareket ediyor.
yiyor.
İçeride hareket ediyor ya.
sonra da ahtapot ona zarar veriyor diyelim.
Boğazında kalıyor mesela.
Aha.
Hareket ediyor boğazda.
Evet.
Nefes alamıyor, ölüyor.
Evet.
Doğrudur, enteresan yani dediğim gibi.
Yani arkadaşlar siz ahtapot yiyecekseniz öldüğünden emin olun.
Bu şekilde. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz langırt. İngilizce adı ne? Football table, yani futbol masası. Hani burada S harfi biraz değişik.
Aynen öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üniversitede fırfır yok.
Fırfır yok hocam.
Bundan on sene önce bir T L yatıp oynadığınız langırt şu an tamamen sadece iki yüz kırk pound.
Ve bir lira yerine beş lira oldu hocam.
beş lira, evet. Bunu alıyorsun babam, masana koyuyorsun, odana koyuyorsun veya herhangi bir yerine koyuyorsun. Tak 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 oynuyorsun. Bak bak akışa bak bak bak. Görüyor musun?
Hocam süper.
O yüzden müthiş. Bunu alıyorsun, topları da yanında geliyor yetmiş üç tane.
Evet.
Oynuyorsun abi. Bunu alıyorsun, koyuyorsun, oynuyorsun. Ticari bir olay gütmek istersen iki yüz kırk yerine altı yüz kırk.
Evet.
Ama ticari bir olay gütmek istemiyorsan, alıp bunu kendin keyfi kullanmak istiyorsan sadece iki yüz kırk pound.
Aynen öyle hocam.
Hani.
Peki sana dedim ya bir lira değil beş lira artık. Neden biliyor musun? Çünkü madeni beş liramız var artık.
Oo evet, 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 evet.
<laughs> O yüzden.
O yüzden böyle.
Onun dışında
Onun dışında burada baba basketbol. Burada topu var. Çok küçük olsa bile burada pompası var. Atıyorsun baba. Bu buradan kazandığın parayı da langırta koyuyorsun. Langırt oynuyorsun.
bu da mı parayla oynanıyor hocam?
Tabi. Burada böyle.
Parayı nereden atıyorsun hocam?
Parayı hocam tam şuradan. <laughs> Şurada bir kısım var siyah. Direkt buradan salıyorum bir pound'u.
Ücreti nedir hocam bunun?
Hocam bunun ücreti vergiyle beraber yirmi dört.
Hmm.
Evet. Onun dışında mesela burada şey var, Guitar Hero. Guitar Hero oynayan arkadaşlar bilir. Baba burada böyle bambara bambara çalıyorsun baba.
Hocam daha önce batarya geçmişiniz var mı?
Ha, full. Full batarya.
Vallahi.
Tabii canım. Şimdiye kadar yüzde bir batarya da olsa. Baba önünde ekran var. Orada geliyor mesela. Yeşile vur diyorsun tak. Yeşil neresi amına koyayım? Burası mesela. Kırmızı burası. Buradan tak bilgisayardan otomatikman vuruyorsun vuruyorsun sana müzik çıkartıyor.
Evet.
Topunu koymaya burada yer var. Çok yumuşak.
Kendinize ait besteniz var mı hocam?
Yok. Onu daha yapamadık. Onun dışında burada başka şeyler de var. A, B, Z, Y her şey var yani. Bayağı güzel.
Tabii hocam bataryada mesela bu tuşlara e, elindeki sopalarla bu dalgametrelere vurduktan vurduğun esnada bir de ayağınla şu pedala basman lazım hocam.
Aa, bu çok önemli.
Bu pedala basmadan o, o ses olmuyor.
Tabii bu kadar bak. Bak bu basmıyor şu anda yani basar.
O kilitli hocam.
Ha, aynen aynen.
Fark, fark ettin mi zinciri?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Zinciri atmış.
Mikrofon da vardı, mikrofonu almış yani şarkı da söyleyebiliyorum. Her şey var yani, çok iyi yani.
Fiyatı ne hocam bunun?
Fiyatı beş yüz kırk pound. beş yüz kırk pound.
Vergiyle birlikte beş yüz otuz dokuz pound.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Böyle yani.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz ürün içinde dokuz tane çeşidi olan likör paketi. Arkadaşlar Danimarka ürünü olmak üzere şu fotoğrafta gördüğünüz gibi kendi e, plastik kısmının altında çikolata katmanı var. Çikolata katmanının altında da sıvı katman var arkadaşlar. Şöyle arkadan daha yakından göstereyim size arkadaşlar. Birinci hali paketi ilk elimize aldığımız hali. Yani yavan hali diyebiliriz. Ondan sonra paketi açıyoruz ve çikolatalı kısmına ulaşıyoruz. Daha sonra çikolatalı kısımdan bir ısırık alıyoruz. Ve o ısırık aldığımız kısımdan oluşan delikten içindeki likörü içebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada o çikolatayla likörün karışımı daha enteresan bir tat çıkartabilir mi? Tabii ki. Onun dışında beşinci bölümde dediği gibi de enjoy, yani tadını çıkartın arkadaşlar. Bunun kilosu bir kilo ve ücreti sadece şurada gördüğünüz gibi on sekiz pound. Oh yeah. Arkadaşlar sıradaki ürünümüz de e, konsepte uygun aslında. Neden? Çünkü Cadılar Bayramı'nda yız diyebiliriz. Arkada Ömer var. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda böyle süslemeler çok tercih ediliyor. Bu elektriğe bağlı, ışıklı ve ses de çıkartıyor aynı zamanda. Fiyatı sadece iki yüz yirmi yedi pound ve fiyata Ömer dahil değil.
Çünkü ben ücretsizim.
Şu an elimde tuttuğum ürün pistachio ürünü. Pistachio'nun kelime anlamını bilmeyebilirsiniz. Son derece normal, ben de bilmiyordum buraya gelene kadar. Pistachio arkadaşlar Antep fıstığının tek bir kelime haline düşürülmüş hali. Bu arada Antepli Hasan abime buradan selamlar. Kamera beni iyi çekiyor mu şu an?
Çekiyorum.
Arkadaşlar bir kavanoz pistachio alana bir kavanoz pistachio daha bedava. Ve bir kavanoz pistachio altı kırk dokuz arkadaşlar. Yani bir kavanoz pistachio, Türkçe konuşalım, Antep fıstığı. Bunu kaşıklayarak mı yersin, ekmeğe sürüp mü yersin?
Hocam onu bir tarafıma sokarım, saklarım sonra yerim.
Hocam bence onu yapma. Çünkü e, zarar verebilirsin kendine.
Evet. Bayağı büyük sıkıntı yaşayabiliriz.
Kendine zarar verirsin.
Bayağı bayağı evet abi. Ben bunu sonra yerim ekmekle beraber.
O kadar. Ama ben bunu hayal edemedim kanka. Çünkü sen de biraz önce sordun ya bana off the record'da.
Kanka hayal ettiğin için öyle olmayacağını söyledim. Bence olmaz.
Bir şeye karıştırılıp tüketilir mi? Veya tatlı yaptın. Tatlının üstüne koy ya.
O, olur olur ama yanında bir şey lazım, evet. Hı hı.
Ya tat, bunu ısıt, sıvı hale getir.
Tabii. Hı hı.
Sos niyetine kullan. Tabii.
Antepçe bir şarkı söylemek ister misin?
Yok istemiyorum.
Hı hı. Bu tam rezil bir şarkı olacak ama Anteplere selam olsun.
Hocam sen sen onu her türlü söylersin.
Antepliyim ağam ben, çiğ köfteyi severim ben.
Çiğ köfteyi severim ben.
Baklava fıstık, baklava fıstık,
Güzelleri
Baksana fıstık.
güzelleri seçerim ben.
öperim ben. Selamün aleyküm, yine geldik.
Selamün aleyküm, yine yola geldik. Merhaba dostlar, çayımızı içerek. Akşama bir güzel kafaları çekerek.
Giderik çıkışta bir güzel.
Evet arkadaşlar, Costco marketinde çekmeye çalıştığım ilginç ürünler bu kadardı. Başka marketlerde daha ilginç ürünler gördüğümde tekrar çekime geçeceğim. Bu akşamlık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hah, that's the one I think.
Ne oldu, bulamadın mı?
No, buldum da bilmiyorum, olmadı ya.
Sesi, sesi açık mı abi?
Hold on again. It's volume open.
Yeah, it's one.
Ah, okay, okay, that's one.
Oy. That's the one brother.
It's traditional Turkish music, you know? We play that music at wedding, wedding, celebrating, you know? Düğün, düğünde kullanıyoruz. Sizin düğünlere çaldınız mı?
Çaldı kanka. Ne oluyor ya?
It's uh, traditional Pakistani music, that one. Yeah, I'm trying, but I don't know, there is no voice. No, maybe.
What's happened?
I don't know. Again, I try. Huh? It's traditional Pakistani wedding music, you know?
You know?
Celebrate.
Gözümde kocaman bir mutluluk emojisi gelmedi kafa yerine. Yalandan da sözleri beni de kafaladın. Git hadi otur yerine. Böyle olmaz bu işler. Lazım yüksekten inişler.
Kanka bu şarkıyı hak ettik.
Hadi bakalım.
Allah, rezillik, rezillik, çaktırma.
Eee. Şey mi? Sarı motor muydu lan bu?
Ha? Biz kötüyüz aynen.
He.
Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları siz takılın aynen.
Aynen.
Ananı sikeyim, rezillik çaktırma.
Gördüm birçok beyefendi mahallemde leyler.
<laughs> Eğleniyormuş gibi.
Öldürdüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen.
Aynen.
Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen.
Aynen.
Hepsi Paris hasımları mahalleme vay be.
Aynen.
Çıtır çıtır yediler o insanları aynen.
Aynen kardeşim benim.
Biz kötüyüz aynen.
Ha ha.
Biz kötüyüz aynen.
Aynen.
Aynen. Emlerinden aynen.
Aynen.
Traditional brother, yeah. Traditional, yeah.
Emlerinden aynen.
Yeah, Turkish, Turkish mix Kurdish.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Köpek sigara.
Emlerinden aynen.
<laughs>
Emlerinden aynen.
Oh.
Aynen. Oo.
Hey, hey.
Ahay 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 ahay.
Iıı, yapabilseydim yapardım da yapamadım.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen.
Aynen.
Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen.
Aynen.
Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen.
Aynen.
Bir gün döner
Mesela.
Ha?
devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Oh. Afterlife, he is, here is perfect. Thank you very much brother. Thanks a lot.
Thank you very much man.